Bugün rahat.
Alemlere göstermeyeceksin.
Milattan önce burası bir sit alanı. Günaydın efendim, günaydın diyorum çünkü e, sabahın erken saatleri e, ve şu anda biz Tatvan'dan Hizan'a doğru yola çıktık. E, doğanın en güzel hali e, ve güneş doğduğu için de böyle hoş bir ışık oluşturmuş etrafta. Ve tabii e, köylüler harıl harıl çalışıyorlar. E, şimdi ineklerinizi mi götürüyorsunuz? Gelin bakalım. Merhaba.
Var.
Nasılsın?
İyiyim.
Şimdi anlat bakalım, köyünün adı ne?
Kokarsu köyü.
Kokarsu. Gel sen de yanıma. Niye? Bu tarafa bak da senin de yüzünü görsünler. Ha? Kokarsu köyü.
Evet.
Şu gözüken evler köye ait mi?
Evet.
Bir de şelaleniz var ha?
Hı hı.
Oradan mı adını alıyor köy?
Evet.
Sana köyde çilli mi diyorlar?
Evet.
<laughs> Yaşın kaç?
on dört beş falan.
on dört beş ne demek kız?
Hı. Valla bilmiyorum yaşımı bilmiyorum. on beş. on beş.
on beş. Şimdi yaşım niye bilmiyorum diyorsun, okula gitmedin mi?
Evet. Bilmiyorum. Yok, okula gitmedim.
Niye?
Bilmiyorum.
Yollamadılar mı?
Yok
Söyle bakayım.
Yılmamadı.
Yollamadılar.
Evet.
Peki biz de yürüyelim bakalım bir taraftan da. Şimdi bu kalabalık grup içinde kardeşlerin var mı?
Evet.
Hangisi? Göster bakalım.
Hiç hiç. Bak bu benim amcamın oğlu.
Amcanın oğlu başka, kardeşin başka.
Yoktu. Yoktu kardeşim burada.
Kardeşi yoktur.
Kardeşi yok mu?
Yok.
Yok.
Senin söyle, adın ne?
Benim adım Eylem.
Senin yaş kaç?
On, on üç.
Sen gittin mi okula?
Yok vallahi hiç gitmemişim.
Niye gitmiyorsunuz? Yollamıyorlar mı?
Ben, yok vallahi yollamıyorlar.
Peki e, köyde okul yok mu?
Var, ben büyük olduğum için babam beni yollamıyor.
Yani okula e, gitme zamanı geldi, yani ailenin izin verdiği zaman yaşı mı büyümüş oldu?
He?
Onun için de gitme diyorlar sana.
He.
İstedin mi okula gitmeyi?
He vallahi çok istedim ama yollamadılar.
Yollamadılar.
He.
E ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağım, inekleri böyle götürüp getiriyorum.
Hı hı.
He, he. Bir de evde oturuyoruz. Hiç şey yapmıyoruz.
Bir şey yap. Okuma yazma öğrenemedin mi?
Yok vallahi öğrenemedim.
Bay bay. Gel bakayım, gel gel. Gel şimdi. Hadi kızları yollamadılar. Gel bakalım. Gel soralım gel.
Boy boy neymiş?
Bay bay. Söyle bakalım. İsim ne?
Bay Kenan Karaoğuz.
Kenan. Sen gittin mi okula?
Evet.
Şimdi evet dediğine göre hemen soracağım. Kaç sene gittin?
Bir sene.
Bir sene gidince okula gitmiş olunuyor ha?
Evet.
O, okuma yazma öğrendin mi?
Evet.
E, sen niye gitmedin okula? Hadi kızları göndermemişler.
Ee, yaşım tutmadı.
Nasıl yaşın tutmadı?
Yaşım büyüktü.
Yani geç mi kaldın okula gitmekte?
Oo. Evet.
Köyde yok mu okul?
Var, yine yeni açılmış.
Ha, eskiden yoktu. Onun için de
Evet, eskiden yoktu. Şimdi iki sene oldu açmış. Açılmışlar.
e, o okumanın yaşı yoktur. Şimdi gitsen ne oluyor? Olmuyor mu?
Yok.
İşimiz var. Babam bırakmıyor.
İşiniz var.
Evet.
İşiniz ne?
Çobanlık yapıyoruz.
Tarlayı.
Tarlaya odun kesiyoruz.
Herkes aynı durumda mı?
Evet.
Ha, herkes aynı durumda.
Hepsi bu köylü, zaten öyleyiz biz.
Bir sene falan gittiniz okula.
He. Ben beşi bitirdim.
Bitirdin mi sen?
Evet.
O zaman sen şimdi yüksek tahsil yapmış oluyorsun değil mi köye bakarsan?
Evet.
Yani her gitmeyen var, bir, bir sene giden var. Sen beş sene gidince en tahsillisi sen mi oluyorsun?
Evet.
E, hepiniz biliyor musunuz okuma yazmayı?
Hepimiz biliyoruz yani.
Kız kardeşleriniz var mı?
Var.
E onlara öğretin bari okuma yazmayı. Hiç olmazsa onu öğrensinler.
Bir şey olmaz, kız öğrenmesin iyi olur.
Niye?
Ne?
Yani o adam değil mi?
Adamdır.
E o niye sen okuma yazma biliyorsun da kız niye bilmesin?
Ne, ne bileyim.
Ee, siz gençler annenizin babanızın kızlara karşı yaptığı hatayı düzelteceksiniz. Çünkü sen e, şimdi bir şeyi okuyup yazabiliyorsun. E, e, kardeşin bacın niye yazamasın ki?
Valla bilmiyorum.
Öğreteceksiniz, tamam mı?
Peki.
Hadi bir söz verin. Ama doğru söz verin.
Koyun geldi, koyunla inek geldi.
Tamam mı?
Tamam.
Onlara öğretin.
T R T bir açıyor.
Değil mi kızlar?
He. Evet.
He? Öğretseler öğrenir misiniz?
Hala öğretseler biz de öğreniriz.
Bunların hepsi işte küçük çobanlar. Sabahın erken saatlerinde hayvanları alıp böyle dağlara doğru gidiyorlar. Sen de böyle tam teşekküllüsün değil mi? Bu ne?
Ekmek.
Ne var içinde?
Ekmek var, peynir var.
Ee, burada başka kardeşin var mı?
Var.
Hangisi?
Bu.
Bu.
Evet. Bu, bu benim ablam, bu da kardeşim.
O da ablan. Şimdi esas e, koyunları mı götürsün, inekleri mi?
Ee, koyunları.
Esas çobanlığı kim yapıyor? Sen mi, ablan mı?
Aa, e, ben yapıyorum.
Sen yapıyorsun.
Evet.
Hem de ablana arkadaşlık ediyorsun ha?
Evet.
Şimdi yeni yıl başlıyor. Şimdi e, yeni bir seneye girdiğiniz zaman birbirinize diyor musunuz?
He, diyoruz.
Yeni yılın kutlu olsun diye.
He.
Der misiniz?
Valla diyoruz ama onlar demiyorlar bize.
Onlar kim?
İşte bunlar ben, benim ailem demiyorlar.
Siz diyor musunuz birbirinize? Yeni yılın kutlu olsun diyor musunuz?
Yok.
Demiyorsunuz.
Yok vallahi.
<laughs> Peki şimdi siz şöyle hep birlikte e, televizyonda seyredeceksiniz kendinizi. E, bu güzel ülkenin başka yerinde yaşayan çocuklara böyle yeni yılınız kutlu olsun deyin, tamam mı?
Saat kaçta?
Şimdi geçin şöyle.
Yeni, yeni yılınız kutlu olsun.
Biz e, Hizan'ın Yaylacık köyüne geldik. E, şimdi bu köy diğer köylerden farklı bir ortamda. Burada her şey yetişiyor. E, etrafta gördükleriniz ceviz ağacı. Zaten de e, buranın, özellikle Hizan'ın balı çok e, meşhur. Bildiğimiz ballardan değil, karakovan balı. Tatil olmasına karşılık yine öğrenciler önlüklerini giymişler. Okulun duvarına da yapışmışlar böyle. Günaydın. Nasılsınız? İyiyim. Şimdi sırasıyla tanıyalım bakalım. İsmin?
Fatih.
Kaçıncı sınıftasın Fatih?
İkinci.
Kız sen kaç yaşındasın?
Tuğba.
Tuğba mısın? Başla, gidiyor musun okula?
He. Yok.
Yeni mi başladı? Gitmi?
Gelmiyor.
Gelmiyor mu daha?
Yok.
Tuğba başlamadı. Senin adın ne?
Menderes.
Menderes. Sen yeni mi başladın okula?
He.
He.
Benim adım Fikret.
Fikretçim sen kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Üç.
Üç. Seviyor musun okulu?
Evet.
Evet. Yani yüre- yürekten söylüyorsun değil mi? Sen söyle bakalım. Oo, çocuklar dizildiler.
Ferhat.
Ferhat. Ferhat gidiyor musun okula?
Evet.
Kaç sınıftasın?
Üç.
Hızlı hızlı. Hadi söyle bakalım.
Adım Yunus'tur. Üçüncü sınıfa gidiyorum. Okulumu çok seviyorum.
Yunus'cum sen hepsinden irisin. O, o yaş mı büyük yoksa...
Yaş tabii ki yaş büyüktü.
Ka büyük.
Yaşım büyüktü. Evet.
Geç mi başladın okula?
Evet.
Niye geç başladın? Yani e,
Okullar açılmamıştı buralarda. Öğretmenler buraya gelmemişti.
gelmemişti onun için sen geç gittin okula.
Evet. Evet.
Benim adım Meryem, üçüncü sınıf.
Ve işte bu tonton da bizi hep takip ediyor. Böyle gülüyor. Seni de görsünler. Sen çok küçüksün değil mi? Kimin kardeşi? Kim, ismi nedir?
Bizim yeğenimiz.
Yeğenin ismi? İsmin ne kız?
İlknur.
İlknur. İlknur da büyüyecek de okula gidecek değil mi İlknur? <laughs> Önce çocukları selamladık. Mutlu da olduk. Burada kız erkek ayrımı yok herhalde. Herkes okula gidiyor.
Yok, herkes okula gidiyor efendim. Herkes eşittir efendim.
Ee, şimdi kızlar diyorlar ki ailelerimiz yollar beş bittikten sonra nereye giderler okumaya, taşıma?
Şimdi efendim taşıma uygun olduğu yerlere gönderiyoruz efendim.
Neresi burada en uygun yer?
Şimdi Hizan'a gidiyoruz. Mesela yeni bir okul açın. Bir sekiz yıllık bir şey efendim.
Kız erkek oraya devam edecekler beş bitince.
Tabii efendim. Tabii, tabii efendim. Tabii, tabii efendim.
Öğretmeniniz de var.
Var, iki tane öğretmenimiz var.
Şimdi efendim Yaylacık köyüne geliyoruz diye e, köy bütün e, hünerlerini sergilemiş buraya.
Evet. Evet efendim.
Göster, tanıt bize de. Bu arada büyükler nerede?
Büyükler efendim bugün haberleri yoktu da ben e, haber veremedim. Ben yoktum.
Yani şimdi hanımları da falan buradan görmek isteriz bunları.
E, gelsinler efendim.
Kimler dokuyorlar?
Kimsinler, gelsinler efendim. Çağıralım.
Onlar gelene kadar bize tanıt. Bunlar mı? E,
Bu alma yerli almadır efendim. İlaçsızdır bu. Onun için buraya.
bu kadar mı büyüyebiliyor?
Yok, çok var efendim. Çok var.
Ya bu kadar mı büyüyor?
Ha, bu kadar büyür efendim. Bunlar ilaçsızdır, aşısızdır efendim.
Evet.
E, bu, cev, bu da cevizdir zaten.
Ceviz, her taraf ceviz ağaçlarıyla kaplı zaten.
Evet, bu da fındık efendim en fazla.
Fındığın. Aa, burada fındık oluyor mu?
Burada efendim en çok iki yüz ton fındık oluyor efendim. Mesela iki yüz ton o da şahane, evet efendim, şahane fındık.
iki yüz ton. Bu köyden.
Yalnız bir hastalık var.
Nereye satıyor?
Biz şeyden efendim, e, Van'dan, Bitlis'ten, Sert'ten bazı fisku birlik gelip alıyor efendim. Evet efendim.
Evet. Şimdi gelelim dokumalara. Kimler yapıyor?
Dokumalı.
Annemler yürüyor onları da.
Annenler.
Evet işte annem burada.
Annenler, annenler örüyorsun ha. Gel söyle bak.
Türkçe bilmediği için ben yerine konuşabilirim. Soruları bana sorun.
Kürtçe mi biliyor?
Evet, Kürtçe biliyor. Türkçe bilmiyor.
Niye öğretmiyorsunuz Türkçe?
Ya öğrenmedi ki. Zamanında okullar yoktu. O yüzden öğrenemedi.
E olsun, siz aranızda konuşmuyor musunuz Türk?
Konuşuyoruz, daha öğrenmiyor. Geçti artık.
Biliyordur, biliyordur.
Biliyor, biliyor.
Biliyor değil mi? Bu ne? Bu çok değişik.
Bu seccadedir. Elle yapıyor.
Seccade. Annem mi yapıyor?
Seccadedir elle. Annem yapıyor evet.
Sen?
Tezgahta yapılıyor.
Yok ben yapmıyorum.
Bilmez misin?
Yok bilmiyorum.
Annesi.
Dur.
O sana Türkçe öğretmemiş, sen de ona dokumayı öğretmemişsin.
Beci evi Türkiye neden şiddet di tamne neden.
He?
آه آره آره.
Niye öğretmedin?
Beci çıra hiro nakiriya.
E ne nizanim valla.
O bilmiyor, konuşmadı.
Ne yapayım diyor. He?
He.
Bilmiyor diyor, bilmiyorum.
Biliyor işi.
Bunlar
Bunlar efendim duyulur. Cevizleri duyuyorlar. İhtiyarlar var ya duyuluyor ve yiyorlar. Dişi olmayanlar.
dövme yeri.
He, dişi olmayanlar var efendim.
Dişi olmayanlar. Bakayım senin dişin var mı? <laughs>
<laughs> Var efendim.
E sen kurtarıyorsun o zaman. Bu ne?
Bu şeydir efendim. Bu aslan yapılıyor bu şeyden. E, bu cacık da yapılan kuru oluyor. Kışın e, yemeğe bırakıyorlar. Çok güzel şahane yemek oluyor.
Sıcak su koyuyoruz üstüne.
Dur söyle bakalım, sen söyle. Şimdi senin senin alanın bu. Söyle. Nasıl, ne
Evet.
He.
yapıyorsunuz bunu?
Biz biraz sıcak su koyuyoruz üstüne. Ha böyle yapıyoruz.
Hı hı.
Yemekin üstüne koyuyoruz. Biraz da yağ
Ayran gibi oluyor.
Ne, neyin üstüne?
koyuyoruz. Ayran oluyor bu da. İçinde cacıktır.
Bu cacıktır efendim.
Böyle yapıyoruz. Sıcak suyla yapıyoruz.
Yani peynir mi bu şimdi aslında?
He, peynir değil, cacıktır.
Kurumuş.
Kurumuş cacıktır. Böyle yapıyoruz.
Çökelek var ya, çökelekler.
He.
Çök.
Çökelektir bu.
Kurumuş çökelek.
He.
He.
Sıcak suda şey yapıp çorbalara mı koyuyorsunuz?
He, çorbalara koyuyoruz evet.
Bununla ne alıyorsunuz?
Yemek yapıyoruz. Böyle karışıyoruz,
Doldurmak için ya.
Ayran.
dolduruyoruz.
Hala günümüzde kullanıyor musunuz?
Yok şimdi kullanmıyoruz, eski eserlerdir şimdi.
Eski eserlerdir. Muhtarım ya, her şeyi, bunlar eski eserler de.
Eski tüm eski eski eserler siz buraya getirin.
Şurada da odunlar var. Odunlar da mı eski esere girdi yoksa ha?
Yok efendim, <laughs> yok, yok o da.
Bakıyoruz etrafta orman kalmamış kese kese.
Eyvallah doğrudur. Orası doğru efendim.
Aileler çok çocuklu mu, normal mi?
Efendim çokluk var. Normalde var efendim.
Şimdi normalin ölçüsü kaç? Kaç çocuk olunca normal diyorsunuz?
Bu, e, şimdi en normali beştir. En fazla benim on dört tane var.
<laughs> Kaç?
on dört tane.
Bir hanımdan mı?
Yok iki hanım efendim.
İki hanımdan.
İki hanım.
Kaç hanıma kadar gidiliyor burada?
Vallahi iki, ikiden fazla olmuyor efendim.
Olmuyor. İki, iki, iki tamamdır diyorsun.
İki, iki oluyor. O da mecburi oluyor. <laughs> Tamamdır efendim. <laughs>
Peki muhtar, artık gençler teke, tek hanımdır artık değil mi? O eskidenmiş.
Ekseriyet evet eski, o eskiden öyleydi efendim. Şimdi kabul edilmiyor. Bir, bir kadından fazla olmaz.
Tabii. Tabii.
Bu bir kurala uyuyoruz biliyor musun? Her şeyin bir kuralı var.
Bu gördüğünüz e, otantik yerde tandır evi. Şimdi içeride de yakılmış.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Nasılsın?
Allah bize
İyiyim diyorsun.
Evet.
Evine mi yapıyorsun bunu?
Evet.
Xuda deyno çe
Evine yapıyor, evine yapıyor.
Sen, senin neyin oluyor?
Benim
Hı.
eh, yengem oluyor işte.
Yengen oluyor.
Evet.
Bilmiyor galiba Türkçe.
Yok, Türkçe bilmiyor.
Niye öğretmiyorsunuz? Hı?
Ee, işte zamanlar onların zamanında okul yoktu. Onun için bilmiyorlar.
Sen de bu köyde yaşamıyor musun?
Evet, köyde yaşıyorum.
Onun için de büyüklere öğretmek sizin göreviniz.
Evet, görevimizdir de ama.
Olmuyor diyorsun ama olabilir istersen.
Evet. Evet.
Şimdi bak, e, ta yirmi birinci yüzyıla girdik. E, tercümanla köyde anlaşmak, yani sen şimdi bize tercümanlık yapacaksın. Güzel değil. Yani Kürtçe de e, bilir ama Türkçeyi de bir öğrenmesi lazım.
Evet.
Sor bakalım kendi evine mi yapıyormuş? Yenge.
Evet, kendi evine yapıyor.
E, yengene sor bakalım bu köyden başka yere gitmiş mi hiç? Bir sor.
Zirman, dışarıdan höçüyor tederi. Yok, bir yere gitmemiş.
Tandır oraya yap, yapıştırırken ne sürüyor?
Neye? Tendüre biraz su vuruyoruz. Un, heh, yapsın diye.
Yapısın diye.
Biraz da un vuruyoruz. Önce de vurduğu zaman.
Hı hı.
Öyle yapıyor. Bir de çörek pişiriyor.
Orijinal bir baca çünkü evin damına çıktık. Zaten e, köylerde damlar aynı zamanda bahçe oluyor herhalde, değil mi?
Evet efendim. Ha, bahçe gibi oluyor, evet, doğrudur.
Çok. Şimdi bu kabaklarla ne yapıyorsunuz?
Şimdi efendim yemek yapıyoruz. Her türlü, üç türlü yemek yapılıyor efendim. Bir de tatlı oluyor, güzel tatlısı oluyor.
Muhtar alemsiniz. Buraya kadar e, birinin evi herhalde çitle ayırmış değil mi?
Evet efendim.
Öteki damı.
Evet tabii. Tabii.
Yani buradan buraya geçme diyor.
Yok, geçmeyecek.
O benim, benim.
Yok. <laughs> Tabii.
<laughs> Ve her evin e, damında bir çanak anten var.
Evet.
Televizyonun e, faydası var mı?
Var efendim, millet e, öğreniyor, kızlar, küçükler, büyükler, her şeyi öğreniyorlar. Yani büyük bir fayda.
Türkçe öğrenmeye de faydası var herhalde.
Tabii kültürü bir şey öğreniyorlar efendim, her şey tabii çok faydası var efendim.
Faydası var.
Haberleri dinliyoruz.
Kaymakam Bey, haberleri dinliyoruz diyorlar. Bu arada tabii Türkçe e, öğrenmeye de e, büyük katkısı var herhalde yayınların, değil mi?
Tabii tele, televizyonların özellikle e, öğrenme çağındaki çocuklar üzerinde çok büyük etkisi var. Ee, ö- özellikle tabii tabii yani bunun e, bilmiyorum yayıncılar biliyordur mutlaka ama Özellikle çocukların dikkatini çeken programlar.
Programlara dikkat etmek lazım.
Köylere gittiğimiz zaman çocuklar bize oradan öğrendikleri Türkçelerle daha çok hitap ediyorlar. Okul öncesi çocuklar. Okul çağındakiler mutlaka öğreniyorlar Türkçeyi ama televizyonların o yönden çok önemli bir fonksiyonu var. Onu değerlendirmek lazım.
Muhtar, iki tane hanımım var dedin. İkisi de Türkçe biliyor mu?
Evet efendim. Biliyor efendim, biliyorlar efendim.
Ben öğrettim diyor.
Normal bir tanesini pek normal biliyor. Her şeyi işitiyorlar.
Yaşlı olanı herhalde.
Yaşlı olanlar biraz anlamıyor. Diğerleri iyi biliyor efendim. E, işitiyorlar. Ne desen işitiyorlar. Tabii becer bize utanıyorlar. Hani alışmamış, şehirlere gitmemişler. Onun için olmazsa biliyorlar. Yalan atıyor bu dili.
Şimdi e, kurslar açılacakmış. Hanımı göndereceksin, tamam mı?
Oldu. Zaten burada şey okula herkesin şeyi var efendim. Ee, nedir bu diploma gibi bir şeyler var efendim. Herkeste var. Gitmişler burada okula gidiyorlardı. Bir kırk gün, yirmi gün falan. İşte hani eski adamlardı. Kafasını girmiyorlar.
Efendim, e, Yaylacık Köyü çok enteresan.
Evet.
E, böyle bo- bozkırın ortasında her şeyin yetiştirdiği bir köy. İklimin mi etkisi var bunda?
E, Genelde Hizan'ın özel bir iklimi var. Bütün köylerimizle birlikte mikroklima yapıya sahip. Burada Karadeniz'deki bitkilerin çoğu yetişiyor. Fındıktan tutun işte cevize. Ee, Akdeniz'deki bitkiler yetişiyor nara kadar. Yani çok özel bir yapısı var Hizan'ın bu köylerinin.
Evet. Şimdi hemen her tarafta tencereler kaynıyor. Merhaba.
Wey merheba xêrê Xwedê ser çava.
Şimdi merhabayı anladım, gerisini anlamadım.
Ez nizan ne nizanim bê.
Sen beni anlamıyor musun? Ne, ne iş yapıyorsun?
Ez nizanim. Ez te nizanim.
Şimdi e, tercüman gerekecek
Kirmancî ne Tirkî de.
Evet.
herhalde. Ne yapıyorsun deme. E, Kaymakam Bey, yaşlılar özellikle e, e, Türkçeyi öğrenememişler.
Evet.
E şimdi her şey e, normale döndü artık. Okullar açılıyor her tarafta. Onlara bir e, kurs mu artık, bir e, Türkçe öğretme gibi bir çalışma.
Şu anda şu anda bizim Hizan ilçemizin altmış köy, altmış yedi köyü, yüz yirmi sekiz mezrası var. Bu köylerden yetmiş üç tanesinde açık okul var şu anda. Öğretmenlerimiz her köyde çalışıyor. Ee, okul sezonu bittikten sonra okuma yazma kursları planlıyoruz yaz döneminde. Yetişkinlere yönelik. Vatandaşın da talebi var bu yönde. Daha önce de değişik okullarda, değişik köylerde yapılmış, başarılı olunmuş. İnşallah bu sene yine yapacağız onları.
Terör nedeniyle uzunca bir süre sanıyorum e, okul e, okula gidememe gibi bir sorunla karşılaşmış yöre.
Evet.
Şimdi her şey güzel.
Şu anda <clears throat> güvenlik sağlanmış durumda. Bütün dediğimiz gibi köylerimizde okullarımız var. Hatta e, yatılı bölge okullar özendiriliyor burada şu anda.
Kızları gönderiyorlar mı?
Evet, şu anda e, merkezdeki ve Gayda köyünde yapılan okulda yüze yakın kız öğrencimiz var. Tabii beklediğimiz düzeyde değil, iki yüz yirmi kapasitesi vardı. Okul ilk defa bu yıl açıldı. Orada şu ana, şu anda yüze yakın kız öğrencimiz var.
Onlar iyi bir örnek teşkil edecekler gelecek için.
Evet.
Yani
Zaten göre göre olacak bu işler.
zaten biz o, o çocukların annesini babasını o köye çağırıp okulu gösterdik, yatacakları yerleri gösterdik, kaloriferi gösterdik. Ondan sonra ikna oldular. Ve şimdi de e, hepsi çok memnun. Aileleri gelip hepsi bize teşekkür ediyorlar ayrı ayrı.
Karakovan balının olduğu yere doğru gidiyoruz. Muhtar kendini garantiye aldı. Biz bayanız ya, bize vermedi o elbiseden. Yani bana gelmeyecek mi?
Doğrudur, fazla yok. Fazla yok onun için.
Doğrudur diyorsun. Estağfurullah de bari ya. <laughs>
<laughs> Doğru diyorsun efendim.
Şimdi burası mı? Gel bir önce şuradan arıları aç.
Burası efendim. Evet, burası efendim.
Şunlar mı karakovanlar?
Evet, karakol bunlar da efendim.
Şimdi tezekten yapılmış.
Bunu. Evet efendim.
Var mı içinde arı şimdi?
Var efendim. İçerisinde var efendim.
E peki böyle ağaçlara falan koymak gerekmiyor mu? Bu şekilde mi?
E, bu şekildedir zaten efendim. Daha iyi olur. Yağmur falan vurmuyor efendim.
Bir ev yapıyorsunuz onlara.
Bir ev yapıyoruz efendim. Üstünde kapatıyoruz. Bu, böyle bu şeyleri takıyoruz.
Dumanı veriyorsun bayılsınlar diye mi?
Evet. Böyle yok. Şey olur.
Yok, geriye doğru kaçarlar.
Geriye doğru kaçarlar efendim. Aa, bak ben böyle bunu açıyorum. Şimdi açayım.
Onu tezekle mi sıvadın yine?
Evet efendim, tezekle soyuyoruz. Ee, şimdi efendim Mart ayından açıyoruz.
Esas bal.
Ee, yeniden bu zaten kesilmiyor. Başka şey var, petekler fazla var içerisinde.
Mevsiminde her koa, kara kovan balın içinden bal çıkar mı? Her kara kovanın.
Çıkar efendim, ölmeyen herkes hemen hemen ölmeyen petekler çok fazla çıkar.
Muhakkak.
Bazıları fazla, bazıları normal.
Bitlis'te yerleşim milattan önce iki binli yıllara dayanıyor. Birçok medeniyetler gelmiş geçmiş. Bölge e, Halife Hazreti Ömer zamanında İslamiyet'le tanışmış. Efendim burası bir e, tarih ve kültür şehri. on yedi, on sekiz ve on dokuzuncu yüzyıllarda parlak bir dönem yaşıyor. Ve geliyoruz üç Mart bin dokuz yüz on altıya. Bölge büyük bir Rus işgaliyle karşılaşıyor. Ve bu işgal beş ay beş gün sürüyor. sekiz Ağustos bin dokuz yüz on altıda Mustafa Kemal Atatürk komutasında on altıncı Kolordu ve Çanakkale cephesinden gelen ikinci Ordu ile beraber bölge Rus işgalinden kurtuluyor. Ve Bitlis işgalden kurtulan ilk şehir ünvanını alıyor. İşgalden önce Bitlis'in nüfusu kırk bin civarında ama bu beş aylık sürede nüfus binlere düşüyor. Ermeni çeteleri yakıp yıkmışlar ve birçok katliamlar gerçekleştirmişler. İnsanları göçe zorlamışlar. Bunların izlerini bugün de Bitlis'te görmek mümkün.
Efendim Bitlis'in meşhur bir türküsü vardır. Bitlis'te beş minare. Şimdi o beş minareyi görmek istersiniz. Biz de gösterelim. İşte Ulu Cami, Meydan Cami, Şerefiye Cami, Kalealtı Cami ve Gök Meydanı'ndaki cami minaresi. Şimdi bu türküyü siz mırıldanırken şöyle bir Bitlis'i gezelim.
Şu anda Bitlis Kalesi'nin önündeyiz. Milattan önce üç yüz on iki yılında yapılan Bitlis Kalesi ismini de oradan almıştır.
Efendim meşhur Bitlis'in beş minaresinden biri Ulu Camii. Ee, ancak üzerinde hala kurşun izlerini görmek mümkün.
E, tabii beş minareden biri Ulu Cami, Anadolu'nun ilk e, camilerinden biri e, diye tanımlayabiliriz. Bu cami e, gördüğünüz gibi minarelerinde hep kurşun izleri var. Bu kurşun izleri Ermenilerden kalma günümüze kadar hala canlılığını koruyor gördüğünüz gibi. Ermeniler burayı istila ederken büyük bir e, tahribat yapmışlar. Özellikle bütün camilerimizi yakmışlar. Meydan Cami ve minaresi, aslında cami yok tabii, sadece minaresi var gördüğünüz gibi. Ermeniler çok katliam yapmalar. Camilerinin tahrip edilmesi, evlerinin yakılması, birdenbire düşmesine sebebiyet vermiştir.
Ve nüfus... E,
İhlasiye Medresemiz bin iki yüz on altı tarihinde Selçuklular tarafından yapılmış. Ne yazık ki Rus işgalinde Ermeniler tarafından tahrip edilerek medrese eğitimine son verilmiştir. Şemsiye Camii.
evet.
Bu da Ermenilerin tahrip ettiği camilerden bir tanesi. Büyük tane.
Yani bu gördüğümüz delik top mermisi.
Evet, top mermisinin yeri.
Bitlis'te günümüze kadar yaşayan Osmanlı evlerinden e, birini göstereceğiz sizlere. İşte bu anahtarı, e, ev orijinal haliyle, özellikle e, içerideki duvar süslemesini göstermesi, e, e, görmek açısından içeri mutlaka girmemiz lazım ama kapıda da herhalde anlatacağınız bir şey vardır.
Tabii, e, şimdi efendim bu tokmaklar Osmanlı döneminden kalan bir tokmak ve gelen misafirin içerideki kişiler tarafından bayan mı erkek mi olduğu bilinmesi açısından sesleri ayrı ayrı yapılmış.
Bu
O bir ayrı erkek için, bu da bayan için değişik sesler, daha ince.
daha ince oluyor.
Osmanlı döneminden kalan bir buzdolabı günümüze yansıyan. O zamanki ihtiyaçlara göre taşın, oyulmuş taşın içerisine su bırakılıyor ve o suyun soğukluğu uzun bir süre kalıyor. Şu anki dönemde buzdolabı. Biz elimizden gelen imkanlar nispetinde günümüzün şartlarına göre en iyi şekilde değerlendirme, muhafaza etmeye çalışıyoruz. E, tabii zamanımızdaki ustalar da artık e, kalırsa devam eder bu ama artık nereye kadar?
Evet, zor günler e, yaşamış birçok ilimiz gibi Bitlis'te ama e, bugün e, zaten de pırıl pırıl güneşli bir gün ve onlar da e, bu mutluluğun, bu günlerin e, tadını çıkarmaya çalışıyorlar. Biz doyamadık. İnşallah bir daha sefere e, daha başka yönleriyle bu bölgeyi değerlendirmeye çalışacağız. Efendim haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bugün rahat
Benim alemlere göstermeyeceksin.
Milattan önce burası bir sit alanı. Ülkede yaşayan